Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz yine kolektif bir soru ve kolektif bir açılım için olacak. Sorumuz küs olanlar, ayrı olanlar, birbirine dargın olanlar için sorulacak bir soru. Bakalım onları nasıl bir durum bekliyor, nasıl bir son bekliyor ya da adım atacaklar mı, bir araya gelecekler mi tekrardan? Onlara bakalım ve kolektif açılımımıza başlayalım. Yine her zamanki gibi ne zaman bu videoyla karşılaşırsanız o günün, o anın enerjisiyle size ve sorunuza cevap vermiş olsun. Kartlarımızı yaydıktan sonra rastgele çekelim ve küs olanlar, ayrı olanlar nasıl bir durum bekliyor, nasıl bir sonuç alacaklar onu görelim. Kartlarımızı teker teker açıyoruz. Şu kartı merak ettim. Bakalım bir de buradan fırlamış. Bu neymiş? Şunu da açalım. Ve son bir tane daha açmak istiyorum. Bu kadar kart yeterli diyorum ve bunları tekrar teker teker yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Küs olanlar, ayrı olanlara ilk verilecek cevabımız şu. Kart bize şunu söylüyor. Nasıl bir şey bekliyor ya da nasıl bir şey yapmak istiyor. Aslında ayrı olduğunuz kişi sizinle ilgili çok şey düşünüyor ve aklında şunlar da geçmiyor değil. Acaba birisi mi onu bu hale getirdi ya da birisi mi onu yönlendiriyor, birisinin dedikleriyle mi hareket ediyor gibi düşünceler var. Yani birisinin yönlendirmesiyle mi bu konuda beni bırakıyor ya da benimle ayrı ya da fikirlerimiz ayrı düşüyor. O konu üzerine bir kişi varmış gibi düşünüyor. Yani dışarıdan bir etken. <clears throat> Bu durum onu epeyce düşündürüyor. Ama şunu da diyebiliriz. Bir şeyleri aynı zamanda mantık çerçevesinde de oturtmaya çalışıyor. Acaba ben de mi yanlış yapıyorum? Bende de mi sorun var? O doğru yapıyor da benim hatalarım mı fazla diye sorguluyor. Çünkü neden diyor, biz birlikte mutluyduk, birlikte bir problemimiz yoktu ve birlikte çok güzel geçiniyorduk. Bunun nedeni ne olabilir diye sorguluyor. Ama yine bunun için bu mutluluğumu kazanmak için benim bir şeyler yapmam lazım diyor. Ne gibi bir şey diye soracak olursanız tekrar arayı düzeltmek için, tekrar bu durumu kurtarmak için öncelikle iç sesimi dinlemem gerekiyor diyor. Ayrı olduğunuz kişi, küs olduğunuz kişi iç sesine güveneceğine ve iç sesinin ona fısıldadığı şeyleri duymak istiyor ve ona göre hareket etmek istiyor. Yani sezgilerine ve hislerine dayanarak ona göre hareket etmek istiyor. Bir şeyleri iç sesine göre hareket ettiği zaman sadece bazen aklına, mantığına yatıp yatmadığını da düşünmek istiyor. Yani bunu da analiz etmek istiyor. Buna göre hareket etmek istiyor. Çünkü aceleyle hareket ederse ya da farklı bir şekilde hareket ederse yanlış yapabileceğini düşünüyor. O nedenle daha mantıklı ve daha kararlı bir şekilde bir şeyleri bir düzlemde oturtarak ona göre hareket etmek istiyor. Ve halen şeyi geçmemiş, öfkesi geçmemiş ya da kırgınlığı geçmemiş, daha halen sinirli. Yani konuşmaya başlasa ya da bir şeyleri bir adım atmaya başlasa öncelikle onu içinde biriktirdiği o olumsuz enerjiyi atmak isteyecektir. Yani tartışabilir, bir anlamda <coughs> bir şeyleri yüksek sesle bağırarak, çağırarak söyleyebilir. Düşüncelerini dışarı atmak için bu gerekiyor. Belki de siz de bunu istiyorsunuz. Hatalarından dolayı ya da yaptıklarından dolayı niçin ayrı olduğunuz konusunda kendinizi <clears throat> haklı bulduğunuz için bu konuda birazcık tartışma, birazcık tepki gösterebilirsiniz ya da neden bu kadar ayrı kaldınız diye bu tepkiyi gösterebilirsiniz. Bu karşılıklı olabilir. Ya bu da normal zaten. Öncelikle insan bazı şeyleri düzeltmek için, bazı şeyleri yapmak için içindeki o biriktirdiği düşünceleri, öfkeyi, siniri onu boşaltması gerekiyor ki bir şeyleri oturtabilsin ki ondan sonra dengeli bir şey başlasın. Kartımızda bunu diyor zaten. Eğer diyor sen o fazla enerjiyi, o biriktirdiğin enerjiyi dışarı atarsan bir şeyleri dengeye oturtabilirsin. Duygu ve düşüncelerini, hislerini ve sezgilerini, ne bileyim iç sesini ve dış sesini, ne varsa bunları hepsini bir dengede oturtmak için bir şeyleri, fazlalıkları bırakman gerekiyor ya da yaşaman gerekiyor, onları bitirmen gerekiyor. Bu anlamda denge sağlayabilirsin ve adım atabilirsin ya da bir şeyleri düzeltmek için öncelikle rahat olman gerekiyor ki mantıklı hareket edesin. Bu da duygusal ve zihinsel dengeyle sağlanır diyor. Tabii dengeyi sağladığı zaman şunu da diyor kartımız. Bu sizin için farklı seçenekler de yaratacaktır. Eğer diyelim ki siz bu konuda daha önce yanlış yapılmış ya da farklı bir şeyler durumu etkilemiş, bunun dışına çıkmak için ya da farklı bir yol çizmek için ona bir şeyler de sunabilirsiniz. Çünkü sizin sunacağınız seçenekler, sizin ona vereceğiniz ikinci bir şans onun için daha önemli. Onun da aynı şekilde size verebileceği seçenekler ya da size mantıklı olarak sunabileceği seçenekler var ve bu da sizin için de önemli ölçüde önünüzü açacak ve sizin için daha engin bir şekilde bakış açınızı ve ufkunuzu genişletecektir. Bu nedenle sadece duygularınız değil, düşünceleriniz değil, bazen ne istediğinizi de bilmeniz gerekiyor ve ne istediğinizi, ne kadar istediğinizi de görmeniz gerekiyor ki ona göre birbirinize bunu söylemeniz ve anlatmanız gerekiyor. Tabii ki yine aynı şekilde isteklerimizi diyor kontrollü bir şekilde diyor birbirimize iletmemiz ya da birbirimize sunmamız gerekiyor. Birbirimizden beklememiz gerekiyor. Aşırı olmadan, ileriye kaçmadan, karşılıklı birbirini zora sokmadan isteyebileceğiniz her şey, arzulayabileceğiniz her şey dengeli ve kontrollü bir şekilde olmalı. Yani bilinçli hareket edilmeli. Böyle olursa bu istek ve arzu insanı mutlu edecektir ve bir şeylere götürecektir diyor. Şayet biz bunları bilinçli bir şekilde dizayn edersek ve bilinçli bir şekilde adımlar atarsak bir araya gelmemiz mümkün diyor. KÜS olduğunuz kişi ya da ayrı olduğunuz kişi. Çünkü bunlara ihtiyacımız var. Birbirimizi anlamaya ve birbirimizi çözmeye, birbirimizi bu şekilde hissetmeye ihtiyacımız var. Böyle olursa biz bir araya geliriz ve bir arada oluruz diyor. Bizi ayıran nedenler bizi birbirimize kırdıran ya da birbirimizden uzaklaştıran basit şeyler diyor. Bunları aşmamız, bunları karşılıklı olarak birbirimize sunarken neyin ne istediğinin bilincine vararak verirsek biz yine bir arada olabiliriz, yine mutlu oluruz diyor. Bunun için çok büyük nedenler yok, çok büyük sorunlar da yok yani. Zaten özlem duyuyor, sevgisi var, aşkı var. Bunun için bir adım ya da bir ışık bekliyor ya da siz birinden bir haber gönderirsiniz ya da o size bir haber gönderir. Bir şeylerin oluşmasına yani küçük tepkiler, küçük şeyler, fırsatlar, küçük olanaklar gerekiyor. Bunları da birbirinizden esirgemeyin. Yani Öyle yaparsanız zaten bu ilişkinin, bu şeyin devamı olacaktır. Bunu yeniden ve kısa olarak tekrar şey yapmak gerekirse, özetlemek gerekirse kısaca şunu diyor: ben onun başkasının sözüne kandığını, başkasının onu yönlendirdiğini düşünüyorum ki o bu yüzden benden ayrı, bu yüzden benim dediklerimi yapmıyor ve her şeyi kesip atmış, her şeyi kendisi doğru biliyormuş gibi hareket ediyor anlamına geliyor. Biz normalde onunla bir problemimiz yok, bir derdimiz yok. Her şeyi mutlu olarak yaşıyoruz ve mutluyduk. Bunu basit şeyler yüzünden, basit düşünceleri yüzünden bir şeyleri bozdu ve bu yüzden uzaklaştı diyor. Ama iç sesini dinleyecek bu durumda ve iç sesi ona her zaman olduğu gibi doğru yolu gösterecek, doğru yapmasını ve doğru ilerlemesini sezgilerine dayanarak öğrenecek ve tekrar size dönüş yapması için, tekrar sizinle bir araya gelmesi için öncelikle iç sesine kulak verecektir. Tabii bu birazcık onun da aceleci düşüncelerine ve acele edip bazı kararlar almasına da neden olabilir. Bu neden olabilir, niçin olabilir böyle dersek muhtemelen öfkeli de olabilir, bazı şeylere kırgın, kızgın da olabilir, biriktirdiği şeyler de olabilir. Bu nedenle birazcık hızlı hareket edecektir ama dengede kalacaktır, dengeli olacaktır. Çünkü bir ilişkiyi kurmanın ve bir ilişkide ilerlemenin en büyük ve en iyi tarafı dengeli olmak, dengeli düşünmek, dengeli hareket etmek. Bu size de ve ikinize bir seçenek sunuyor. Diyor ki karşılıklı birbirimizi anlayışla ve her anlamda birbirimizi fedakarlıkla bir şeyleri karşılar, bir şeyleri yaparsak zaten yolumuz, önümüz açık. Daha engin ve daha güzel ufuklara, geniş ufuklara birlikte yol alabiliriz. Bu bizim sadece duygu ve düşüncelerimiz değil, aynı zamanda istediğimiz şeyler de diyor. Tabii istekleri isterken abartmamak lazım. Fazla aşırıya kaçmamak lazım ya da bir şeyleri çok çok tekrar etmemek ya da Bunun dışına çıkmamak lazım ki kontrollü yaşamamız lazım, bir şeyleri kontrollü istememiz lazım. Duygularımız, düşüncelerimiz bizi anlık sevindirebilir, anlık bir şeylere kavuşturabilir ama sonrasında yine aynı duruma tek baş başa kalıp ve uzun bir zaman geçireceğimiz dönemler olacak. Her şey arzu ve istek değildir diyor. Bu nedenle kontrollü bir şekilde hareket edelim ki birlikte mutlu olalım, birlikte bir araya gelelim. Ve bu da şunu anlatıyor. Bu şekilde yürüdüğü sürece hiçbir şeyin sorun çıkarmayacağını, yani ufak tefek sorunlar belki de çıkar ama daha büyük sorunların olmayacağını söylüyor. Ve size bunun bir şekilde sona erdirip adım atmaya çalışıyor. Bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Çünkü özlem duyuyor. Ya kendisi haber gönderecek, iletişim kuracaktır ya da birilerinin vasıtasıyla size haber gönderecektir. Sizinle tekrar kaldığı yerden tekrar o eksik kalan duygusunu, sevgisini, aşkısını yaşamak için adım atacaktır. Bunun için sizin de ona birazcık ılımlı davranmanız ve birazcık da anlayışlı olmanız gerekiyor ki bu küslük uzamasın, bu ayrılık daha çok devam etmesin, bitsin bir yerde. Sonuç olarak ayrı olduğunuz kişi sizinle ilgili detaylı ve geniş anlamda birçok şeyi düşünüyor. Özlüyor, adım atmak istiyor ve bunun için bir şeyler yapmak istiyor. Yani boş durmuyor, unutmuş değil, her şeyi enine boyuna bakıyor. Sadece kendini değil, sizi de, kendini de her konuda yargılıyor, sorguluyor diyebilirim. Ama muhtemelen büyük bir özlem duyuyor, büyük bir hasret duyuyor. Bu şekilde giderse fazla duramayacak, bir adım atacaktır yani ya da iletişim kuracaktır. Tekrar bir arada olmak için. Bugünkü tarot yorumlamamız bu şekildeydi. Hepinizin yorumlarını bekliyorum konuyla ilgili. Ya da başka bir konuda isteğiniz ve ya da bir sorunuz varsa genel anlamda sorular çoğaldıkça hangi konuda daha çok soru soruluyorsa onun üzerinde durup ona göre açılım yapalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.